Evet dostlar, tekrardan selamünaleyküm. Şu anda Samsun Otogar Sapağı'ndayız. Otogar Sapağı'na doğru devam ediyoruz. Şöyle ben gidiyorum. Aracımı bırakacağım depoya. Oradan da birader gelir. Kendi evraklarını verdikten sonra beni de alır. Geri dönerim. Bakayım hem de depoda benden önde araba varsa artık yapacak bir şey yok. Yoksa olmadı yarına iş bakarız. Ben biraderin arabanın bakımlarını yaptırırım. Bu gider bir tur atar gelir. Ondan sonra benim arabanın bakımları da var. Ayın 20'sinde zaten benim muayene var. Biraderin dorsesinin muayenesi var zaten şu anda. Ayın 14'ünde. Ayın 14'üne kadar daha bir tur atma şansı yok biraderin. Çünkü yarın arabası boşalacak. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü muayenesi var. Salı, çarşamba bakımlarını yaptırırız. Ben bakımlarını yaptırırım olmadı. O gelir. İş düzgün olursa ben dönerim geri. İstediğimiz gibi giderse duruma göre hareket ederiz diye düşünüyorum. Bakalım. Ya Allah ya Bismillah dedik. Düşüncelerimizi Cenab-ı Allah'ımıza ilettik. Gerisi ona kaldı artık. Bize ne nasip eder, neyi reva görür, her şey ondan. Bu arada bizim bu hali, gıda halini pek böyle nasıl diyeyim, randımanlı yapamadılar. Dar ya. Çoğu yeri dar. Tırla girip çıkarken bayağı bir sıkıntı çekiyorsun bazı yerlerinde. Bunu yaptın. Güzel bir şey yapılması daha iyiydi bence.
33 plakalı ağabeyimiz arabayı bir yere takmış. Da nereye takmış şu tamponu öyle gene? Bu şekilde araba girme şansı yok oraya. O şekilde araba girse içeri doğru vurur. Bu taktığı için dışarı doğru vurmuş tampon. Taktığı için dışarı doğru. Yani ileri giderken bir şeye takmış tamponu ya da dönüş yaparken mi bir yere takmış? Aynen, dönüş yaparken takmış. Sanki sağdan taktığı için, dönüş yaparken taktığı için tamponlar hem geriye hem de sola doğru kayma yapmış. Bilirkişi olarak ben arkadaşlar raporu tuttum hemen. Evet, karşıki tepedeki hastane, şehir hastanesi arkadaşlar, yeni. Gördüğünüz gibi orayı da tamamlamak üzereler, bitmiş. Yani dış yapımı bitmiş gibi. Yani tabii çevre düzenlemesi vardır, içindeki malzemeler vardır, onlar ayrı bir şey. Onu biz bilemeyiz ama ben sadece karşı tarafa büyük bir hastane yapıldı. Hastane yapıldı da bu arada doktorlarımız bilmem nelerimiz yok. Vatandaşa doğru düz bakmıyorlar. Bu sıkıntılar da gün yüzüne çıkmaya başladı. Hani sağlık sektöründe bizim ülkemiz gibi bir ülke bir daha yoktur. Hem devletin verdiği destekler açısından hem de ülkemizdeki sağlık sisteminin güzelliği açısından ama tabii son bir iki senedir bayağı bir sıkıntı var. Pandemi dönemini mesela sağlık sektörü olarak güzel atlattık. Ama ondan sonra ne olduysa bir ara bir ayaklanmaya kalktı doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız, bir şeyler oldu. Cumhurbaşkanımızla ters düştüler. Cumhurbaşkanımız da kızdı. Nereye giderseniz gidin mi dedi onlara. Bir şeyler oldu. Hani bir strateji miydi bu? Hani geriden gelenler de yetişsinler. Hani yurt dışına çıkanlar çıksın. Oralarda bir iş bulsun. Türkiye'ye bir ekonomide katkı sağlasın. Hem bizim geriden gelenlere iş imkanı açılsın diye mi böyle bir şeyler oldu diyeceğim ama sağlık sektöründe de öyle bir şey olması sıkıntı yaratıyor işte arkadaşlar. Yeni gelen hocalar, doktorlar yetişene kadar, daha bilgi birikim sahibi olana kadar sıkıntılar oluyor bu sefer.
Ha, tabii onların da önü açılması lazım ki ama insanlar da deney aşamasında oluyor bu sefer. İnsanların üstünde bilgisi olmadığı halde şu mu oldu, bu mu oldu? Aynı araba tamircisi gibi oluyor bu iş. Hani yeni bir araba çıkar da servis harici sanayiye gittiği zaman sanayideki insan yeni arabanın bir şeylerini bilmediği zaman bilgisayardan araştırır, bulmaya çalışır bilmem ne yani. Süreç uzar. O gibi oluyor yani hastane işte bu sefer yeni doktorlarla. Şimdi kitaplardan öğrenmek başka bir şey, pratikte yapmak ayrı bir şey arkadaşlar. Mesela bizim arkadaşlarımız da buradan abonelerimiz de bizi izlerken bu iş yapılabilir. Dört dörtlük geliyor onlara. Ama bu işin içine girdikleri zaman bu iş nasıl yapılıyor ya, bu işi yapamayız biz, bu iş benim işim değil diyenler de olur. Bu gibi şeylerle de karşılaşıyoruz arkadaşlar. Neyse artık ne bileyim yani bu böyle yürüyüp gidecek hali yok. Bir ara bir düzene oturacak bir şeyler de herhalde. Hep böyle yalnız, hep böyle yaralı kalacak değilik ya. Canik. Canik manik. Mamik mimik. Üst geçidin şurada oraya tamperli arabalardan tamper kalkıp gene mi çarptı? Ne yaptıysa orada bir bayağı bir zedelenme olmuş arkadaşlar. Sallantı oldukça orası dökülmeye başlar. Orası sıkıntı. İnşallah orayı bir an önce elden geçirirler. Buraya da hastanenin yanına doğru da arkadaşlar böyle konutlar yaptılar. Burası da güzel oldu aslında. Hastanede çalışanlar açısından 10 numara buralardan böyle kiralık ya da satılık dairelere girerseler bloklar güzel oldu onlar adına. Hemen ayaklarının dibinde hem bu hastane mesela hem de yeni yapılan hastane açısından burası onlar adına iyi oldu diyelim. Tabii imkanı olup da alabilenler, Şu anda daire mayre alması bir şey oldu yani. Lüksün de lüksü oldu yani. Burada bir, bir buçuk sene önce 500 liraya 600 liraya aldığın daire şu anda 2,5-3 milyon. Kredi de çıkmıyor. İşin kötü tarafı da o. Hani millet krediyle mrediyle bir şeyler yapıyordu. Kredi de çıkmıyor artık. Şu anda konutlara bankalar 250 bin liraya kadar kredi veriyormuş. Bazıları, gerçi müteahhitler de çok fazla kredi çıkmasını istemiyorlar zaten. Hani 2-2,5 milyonluk daireye en fazla 600-700 lira kredi. Gerisini nereden verecek adam? Bu sefer konut satışları da yavaşlamaya başladı. Bizim tuğla taşıma işleri de yavaşlamaya başladı. Bizim Türkiye'nin ekonomisi bir nevi sektörden, inşaat sektöründen dönüyordu. Çünkü bir dünya kalemi var bu işin. Oradan dönüyordu. Yavaşlayınca sektör ekonomik olarak da yavaşladı. Vatandaş olarak da yavaşladı. Çalışanlara da sıkıntı oldu. Deprem bölgesine kayma oldu bayağı bir. Orada bir çalışma sistemi biraz daha farklı ama yeniden yapılıyor çünkü o 10-11 tane il, ilçeler. Sektörde böyle sıkıntılar var arkadaşlar şu anda. Bizim mesela kışın Allah inşallah göstermez o günleri. İnşallah düzelir diyoruz ama kışın hepimiz yazın bu sıkıntıları çektiysek kışın inşallah Cenab-ı Allah bize bu sıkıntıları çektirmez. İşimize gücümüze bakar. Bu seneye bakarsan kış da ağır geçecek gibi geliyor bana. Kış da ağır geçecek gibi geliyor. Ona göre stoğumuzu yapalım diyorsun ama yani ne kadar yapalım dersen gene de olmuyor yani. Evet, Kirazlı'ya doğru arkadaşlar devam ediyoruz. Biz Tekkeköy'e kadar devam.
Sektörün sıkıntıları arkadaşlar şu anda baş göstermeye başladı zaten. Hem inşaat sektörü olarak hem bizim nakliye sektörü olarak. Dedim yani bazen söylüyorum ya, nakliye sektörü zaten yavaşladığı anda ekonominin yavaşladığını anlıyorsun zaten. Biz daha içinde olduğumuz için biz daha iyi anlıyoruz. Sektör yavaşladıysa bizim nakliye sektörü demek ki fabrikalarda yavaşlamıştır. Satışlarda yavaşlamıştır. Tüketim, üretim bunların hepsi yavaşlamıştır arkadaşlar. O yüzden bir an önce normalimize dönmemiz lazım. Sektörün biraz hareketlenmesi lazım. Muslukları devletimiz biraz açması lazım. Özellikle ki hani vatandaş ulaşıma biraz daha, yani bazı şeylerde tamam kısıtlayabiliriz mesela. Mesela araçlarda olabilir. Ticari araçlarda değil ama. Bineklerde. Kardeşim herkesin evinin kapısında 3 tane 4 tane var ya. 3 tane 4 tane var ya. 3 tane 4 tane var ya. O yüzden onlarda mesela biraz kısıtlamaya gidebiliriz. Ama konut konusunda, inşaat sektörü konusunda onun önünü açmaları lazım. Vatandaşın ulaşımını biraz hızlandırmaları lazım ki sektör dönsün. Mesela keyfi olan şeylerde kısıtlamaya gidilebilir. Ama mecburi olan şeylerde önünü açmaları gerekiyor. Özellikle ekonomiyi döndürecek şeylerde. Bu gibi şeyleri biraz daha rahat bırakmaları lazım ki. Mesela adam daire alacak. Bir ara yaptılar ya mesela 10 yıllık, 15 yıllık düşük faizli krediler verdiler. Kolaylık sağladılar. O gibi sistemi yine inşallah yaparsalar inşaat sektörü hızlanır. Vatandaş ev sahibi olmuş olur. Hem kiralar bu kadar yükselmemiş olur. Arkadaşlar adam 7,5 lira maaş alıyor emekli. Bizim en azından bizim bu kırsal bölgelerde bile 7-8 lira kira veriyor. En kötü bir eve 5 lira kira veriyorsun gene. Adam 7,5 lira maaş alacak. Hadi kötü mötü bir evde dursun diyelim. Kendini idare ettirecek. 5 lira şey verecek. 5 lira. Kış geliyor, doğalgazıydı, kömürüydü, odunuydu, sobasıydı, bilmem neydi. Ya 2,5 lira para kalıyor adama. Adam ne yapacak ya? Faturalarını öder geri kalanıyla. Ne yiyecek, ne içecek, ne giyecek bu adam?
Allah kolaylık versin diyorum. Yani bunların önünü devletimiz bazı şeyleri artık yani hani devlet kurumlarından feragat edecekleri şeyleri etsinler. Mesela tasarrufa gitsinler. Devlet kurumlarının çoğunda arkadaşlar tasarrufsuzluk var. Keyfi işler var. Bunlar vatandaş bunları artık görüyor. Bunlar olurken vatandaş sıkıntı çekiyorsa yani gerçekten sıkıntı vardır. Yani bazı sektörlerde kısıtlamaya gidilebilir. Bazı sektörlerden böyle vergi olarak fazladan vergi alınabilir. <coughs> Büyük iş patronlarından böyle sıkışık dönemlerde yüksek vergiler alınabilir. İstihdam yaratmalarını sağlamalarını sağlayabilirsin. Sen şimdi büyük şirketlere istihdam yaratıyorsun diye vergiden muaf tutuyorsun. Alacaksın kardeşim. Zaten vatandaşın sırtından onlar kazanmış oluyor bir nevi. Zaten kazanıyor. Normalde 1'e 2 katarken böyle sıkıntılı dönemlerde büyük şirketler devlet desteğiyle 1'e 5 katıyorlar. Yani normalde ülkeye kazanç konusunda yardımcı olmaları gerekirken onlar daha çok kazanmaya çalışıyorlar. Daha çok istifade etmeye çalışıyorlar. Ondan sonra da vatandaşı mağdur etmeye çalışıyorlar. Böyle şeyleri bu sefer de ülkeden yatırımcı kaçıyor diyorsun. Ya kardeşim, ülkesine faydası olmayan yatırımcı kaçıyorsa da kaçsın zaten. Sadece ben deyip de ülkesine faydası olmayan yatırımcı kaçarsa da kaçsın zaten. Ne yapalım ya? Vatandaşa nasıl çift bandrolüydü, çift vergisiydi, bilmem nesiydi. Bunları yaparken büyük şirketlerin 300-500 milyar ya da milyon diyelim vergileri siliniyor. Niye siliniyor kardeşim ya? Zengin zaten zengin. Ondan alacaksın vergiyi. İmkanı olmayandan sen vergi almaya, toplamaya uğraşıp büyük şirketlerin 300 milyon dolar, 500 milyon dolar, işte 300 bin lira, 500 bin lira, 5 milyar, ne bileyim böyle vergileri siliniyor. Bir şeyler oluyor yani. Yüklü yüklü mevlalar.
Benden 50 senede toplayacağı vergi adamın bir şeyde kalemde siliyor. Büyük şirketten bir yılda alacağını bir kalemde siliyor devletimiz. Adamlar iflas gösteriyor. İşin yolunu bulmuşlar. Bilmem ne yapmışlar. Siliyor. Yani bana da gelince vergi borcun var. Trafik cezası borcun var 500 lira. Araban muayeneden geçemez. Böyle şeyler var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Seviyorum sizleri. Görüşmek dileğiyle bay bay diyorum. Desteğe, abone olmaya, katıl butonundan, süper chatten katılmaya, videoları beğenip paylaşmaya, yorum yapmaya devam arkadaşlar. Saygılar, selamlar.